on beş Temmuz milletimizin istiklal ve istikbaline kasteden FETÖ terör örgütünün hain girişiminin milletimizin inancıyla, imanıyla püskürtüldüğü tarihi bir gündür. Bugün gözlerini kan bürümüş hainler, milletin kendilerine emanet ettiği silahları millete çevirerek iki yüz elli bir vatan evladını katletmişlerdir. Ancak onların bu ihaneti karşısında aziz milletimiz hiçbir zaman korkuya, karamsarlığa kapılmamış, cennet vatanımızın her bir köşesinde bir araya gelerek tek yürek olarak onların bu girişimlerini püskürtmüşlerdir. Bizler böyle birlik ve beraberlik içerisinde olduğumuz müddetçe hainlerin bu girişimleri her zaman boşa çıkacak ve onlar hiçbir zaman galip olamayacaklardır. Bu vesileyle on beş Temmuz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, hayatta olan gazilerimize sağlık ve afiyetle uzun ömürler diliyorum.